Erzurum'da Güzel Sanatlar Lisesi öğrencileri çok sıra dışı bir projeye imza attı. Ünlü ressamların tablolarını Erzurum'un simgeleriyle birleştirerek tuvale aktardılar. Ortaya bakın neler çıktı.
Eser inci küpesiyle tanındığı için eserin inci küpesini oltu taşıyla birleştirerek
Bileğinde Erzurum burması var.
Da Vinci'nin Mona Lisa'sının bileğinde Erzurum burması, Osman Hamdi Bey'in kaplumbağa terbiyecisinin elinde oltu taşından tesbih var.
Ben çifte minarenin önündeki çift başlı kartal sembolünü ve oltu taşını ekledim eline.
Ehram giydirdim. Normal İngiliz kıyafeti yerine.
İlk bakışta ünlü tabloların reprodüksiyonu gibiler ama incelendiğinde her birine Erzurum'un simgelerinin işlendiği görülüyor.
Tortum Şelalesi de çok turistik bir yer. Mona Lisa da evrensel bir tablo olduğu için böyle evrensellik yakalamak istedim.
Erzurum üç kümbetler bulunuyor ama önündekinde farklılığı da fark ettiyseniz bu ünlü bir tabloda sabah gezintisi yapan iki figür var.
Erzurum Raci Alkır Güzel Sanatlar Lisesi'nde açılan resim atölyesine katılan öğrenciler sıra dışı bir projeye imza attı. Ünlü tabloları kentin tarihi ve kültürel değerleriyle birleştirerek yeniden tuvale aktardı.
Vermeer'in resmini yaptım. Süt döken kadın. Ama süt yerine çay döküyor.
Üzerinde bindallı görüyorsunuz. Bindallı Erzurum yöresine ait bir kıyafet olduğu için.
Resimlere ilgi öyle büyük ki Erzurum'un tanıtımını amaçlayan proje şimdiden hedefine ulaşmış görünüyor.
Türk